Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere kaya üzerinde bonsai ağacı nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Bakın, kaya üzerindeki bonsai ağacı şu şekilde son görüntüsünü sergiler. Gerçekten çok güzel, çok şık bir duruşu vardır gördüğünüz gibi. Henüz daha bu yolun başında. Ben kaya üzerine erken yerleştirdim ki kökler gövde kalınlaştıkça kökler de kalınlaşsın ve çok güzel bir görüntü ortaya çıksın. Şimdi bu şekilde kaya üzerinde köklenmiş gibi, kaya üzerine kök sarmış gibi bir bonsai ağacı nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Bunun için öncelikle bize aday ağaçlar gerekir arkadaşlar. Aday ağaçlarım burada. Ben daha önceden küçük kibrit çöpü kadarken köklendirdiğim ağaçlarım bunlar. Burada iki yöntemi birden anlatacağım size. Hem kaya üzerinde köklenmiş gibi bir görüntü oluşturacak hem de 3 ağacı tek ağaca indirerek kısa zamanda daha kalın gövdeli bir ağaç oluşturmaya çalışacağız arkadaşlar. Bunun için öncelikle köklerinin uzun olduğuna inandığınız ağaçlar seçin. Bakın, kökler aşağı kadar indi. Bu kök bize yetecek. Bunun da aynı şekilde kökleri aşağı kadar indi. Bunun da şurada üstte çok güzel kökleri var. Onun için tercih ettim. Hemen görülebiliyorsa şöyle üstteki köklerden dolayı, yani toprağını arındırdığımızda bu bitkiler kayaya istediğimiz şekilde, istediğimiz açıda tutturulmaya çalışılır. Bu kayayla bütünleşme gerçekleşince de ortaya muazzam bir görüntü çıkar. Şimdi bu bitkileri saksılarından çıkaracağım. Köklerini topraklarından ayrındıracağım. Ardından taşa sarma işlemine geçeceğim. Evet arkadaşlar, 3 ağacımızı da saksısından çıkardık. Kökleri açık vaziyete getirdik. Şimdi bu kökleri topraklarından tamamen arındıracağım. Yıkayacağım, temizleyeceğim. Ondan sonra kayaya sarma, kayayla bütünleştirme işlemine devam edeceğim. Arkadaşlar, ağaçlarımızı toprağından çıkarıp tamamen köklerini temizledik. Görüyorsunuz, bu ağacımızın kökündeki kendiliğinden oluşan kıvrım harika bir görüntü sergiliyor. Bu kıvrımları kayamızın üzerindeki uygun girinti ve çıkıntılara yerleştirebilirsek harika bir görüntü elde ederiz. Yine bu bitkimizin hem aşağıdaki kökü çok güzel kıvrım yapmış hem de yukarıdan iki tane kök vermiş. Bunlar da bizim görselliğimiz için güzel değer taşıyacak. Yine buradaki ağacımız da aynen üstten iki tane kök vermiş. Bu şekilde kök vermiş ağaçlar işimizi kolaylaştırır. Çünkü birçok noktadan kayaya kökleri sardırabiliriz. Bu da görselliği artırır.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bitkilerimizi hazırladık. Bitkilerimizi saracağımız kayayı göstermek istiyorum. Bu kayayı bana çok sevdiğim bir arkadaşım hediye etti. Tatil için gittiği Adrasan'dan doğa yürüyüşü sırasında bulmuş, üşenmemiş, günlerce saklamış ve günler sonra bana ulaştırdı. Bana hediye etti bu taşı. Gördüğünüz gibi şuradan çok güzel bir oyuntu var. Bu oyuntudan bir gövdeyi dahi geçirebilirim. Yine şurada çok güzel girinti çıkıntılar var. Şurada çok güzel girinti çıkıntılar var. Bu girinti çıkıntılara kökleri, gövdeyi sararak bonsai figürü elde etmeye çalışacağım. Şimdi yakın plandan bu kayaya kökleri ve gövdeleri nasıl sarıyoruz onu göstermek istiyorum. Şimdi en kalın gövdeli bitkiyi seçiyorum. Çünkü buradaki doğal oyuntudan o bitkinin gövdesini geçireceğim. Böylece daha kalın bir gövdenin taşla bütünleşmesini izlemiş olacağız. Ancak bu kalın gövdenin üzerinde kurumuş dallarımız var. Bu dalları temizleyeceğiz. Eğer kayayla bütünleştirme işlemini yaparken bu dallar bize engel olursa o dalları da budayarak görüntümüzü ona göre ayarlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi şu şekilde şöyle yukarıdan bir köklenme olsun. Bakın zaten ağacın kendi kıvrımı var arkadaşlar. Şöyle yaparsam buradaki oyuntudan rahatlıkla geçeceğini düşünüyorum. Tabii ki burada dikkatli olacağız. Ağacımızı kırmamaya çalışacağız. Ağacımızı kırarsak iş değişir. Evet, çok güzel oturdu arkadaşlar. Şimdi bu ağacı yine kırmadan şu şekilde yukarıya doğru eğmemiz gerekecek. Eğdikten sonra da sargılama işlemini gerçekleştireceğiz. Bu dal burada dursun. Bu çok güzel oturdu. Yalnız buradaki kıvrımlı dalı kullanmak istiyordum. Onu nasıl kullanacağız? Şöyle yapabiliriz. Bakın bu gördüğünüz köklerin hepsi aşağı doğru iner. Ve ağacımızın yaşamasını devam ettirir. Bu uzun kıvrımlı kökü de ben şu şekilde tekrar yandan dolandırarak değişik bir görüntü elde etmeye çalışacağım. Evet. Gördüğünüz gibi bu kökleri aşağı indireceğim. Bu şekilde.
Evet. Bu bitkimiz için sarma işlemi tamamlandı. Şimdi diğer bitkilerden sarma işlemine devam etmek istiyorum. Şurada bir çıkıntı var. O çıkıntıya da bu ağacımızın kökünü yerleştireceğim. Çünkü kökleri gayet uzun. Şu şekilde yerleştirdiğimiz zaman bakın o çıkıntıyı benimsemiş oldu. Bütünleşmiş oldu o çıkıntıyla gayet güzel duracak. Şuradaki çıkıntıdan da bu uzun kökü geçiriyorum. Şu şekilde yapabilirim. Evet. Buradan gelen kökü de şöyle şuradan indirebilirim. Bu ağacım için de kayayla bütünleşme işlemi tamamlandı. Şimdi diğer ağacımı da ekleyeceğim. 3 ağacı tek ağaca indireceğim. Şimdi bu ağacımdan 2 tane kök yukarıdan geliyor. Çok güzel. Bakın çok uzun bir kök. Bir tane daha geliyor. Şimdi onları da uygun bir açı bulup yerleştirmek istiyorum. Uygun bir açı neresi olabilir? Evet, şuradaki oyuntu olabilir arkadaşlar. Bakın şurada bir oyuntu var, görüyorsunuz. Bu oyuntuya ağacın ana kökünü oturtacağım. Gördüğünüz gibi. Sonra bu kökleri, uzun olan kökü yukarıdan geçirip diğer ağaçların köklerine sara sara, dolaya dolaya aşağı doğru indireceğim. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel bir sarma işlemi gerçekleştirdik. Şimdi bu sarma işleminin ardından streç filmle sarma zamanı geldi. Bu streç filmle şöyle önce bir tur sarmamız gerekecek. Çünkü dağılmaması için. Çok fazla sarmayacağız çünkü bu bizim kılavuz sargımız. Daha sonra daha sağlam, daha güzel bir şekilde saracağız. Buradaki sargının amacı bu sardığımız bitkilerin düşmemesini sağlamak. Şimdi bu sargıyı yaptıktan sonra bitkimizi toprağıyla buluşturacağız arkadaşlar. Ben şu şekilde bir saksı planladım. Çok fazla büyük olmasını istemiyorum. Önce saksının alt tarafına yeterli miktarda toprağımızı koyalım. Toprağımız bahçe toprağı, perlit, vermikülit, kokopet ve zeolitten oluşuyor arkadaşlar. Buna ponza taşı ve kiremit kırıkları da ekleyebilirsiniz.
Toprağınızı bu şekilde zenginleştirmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi çok dolduruyoruz toprağı. Çünkü burada ana amaç kökleri ve taş üzerindeki gövdeyi sergilemek. Gördüğünüz gibi şimdi bu şekilde oturtacağım bunun üzerine. Köklerimizi saracağım. Evet, bu şekilde köklerimizi saksının içine dolduruyoruz. Ve yine toprakla destekliyoruz. Evet, şimdilik bu kadarlık toprak yeter arkadaşlar. Bu kadar toprak yeterli dedik arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi bir tane poşeti alıyoruz. Altından kesiyoruz poşeti. Şu şekilde bir materyal elde ediyoruz. Ve bu materyali saksıya geçiriyoruz. Evet arkadaşlar, poşetimizi çekebildiğimiz kadar yukarıya çekiyoruz. Şimdi üstten bu üç bitkiyi tek bitki haline getirdikten sonra sargıları çözeceğim. Bu poşeti boğazına kadar geçirip toprakla dolduracağım ve tekrar saracağım. Evet arkadaşlar, kamera önündeyken bir türlü açıyı tutturamadım. Daha serbest bir ortamda bu üç gövdeyi birbirine şu şekilde kaynaştırdım. Şimdi bu kaynaştırdığım üç gövdeyi buradaki oyuntudan geçirip sarmak istiyorum arkadaşlar. Evet, bu kadar eğim yeterli. Daha fazla eğecek olursak dalları kırabiliriz. Şimdi streç filmle sıkı sıkı saracağız arkadaşlar. Ki o gövdeler kayayla bütünleşsin. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi ilk taşa sardırırken tutturduğumuz o streci geri çözüyoruz. Çünkü artık bitkimiz kayaya sabitlendi. Evet, bu streci söktükten sonra şimdi az önce geçirdiğimiz o poşeti yukarıya doğru iyice kaydırıyoruz. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Alttan kaymaması için bir tur streç filmle çevirirseniz iyi olur.
Yine şimdi bu poşetin içini toprakla dolduracağız arkadaşlar. O açıkta kalan kökler toprakla temas etmiş olacak ve gelişimini sürdürecek. Aşağıya doğru büyümesini ve kalınlaşmasını sürdürecek. Bu da bitkimizin görselliği açısından olumlu bir sonuç verecek. Parmağımızla toprağın saksıya kadar inmesini sağlayalım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi parmağımızla toprak saksı hizasına kadar inecek. Toprağı saksı hizasına kadar ittirince kökleri kayaya doğru ittirmiş olacağız arkadaşlar. Ve zamanı geldiğinde bu sargıları söktüğümüzde kökler kayayla bütünleşmiş olacak inşallah. Şimdi can suyumuzu vereceğiz. Bu kadar yeterli. Zaten nemli bir toprak kullandığımız için kökler çok fazla su istemeyecek. Şimdi kış aylarında olduğumuz için de zaten su istemeyecek. Onun için çok fazla can suyuna ihtiyacı yok. Şimdi bu sargıyı tamamen sarıyoruz. Arkadaşlar bu düzenek en az bir ay su istemeyecek. Susadığı zaman şuradan bir delik açılır ve yavaş yavaş buradan sulanarak saksımızın su ihtiyacı karşılanmış olur. Şimdi bitkimizin bu dallarına herhangi bir şekillendirme yapmıyorum. Şu an için saksı değişimi, toprak değişimi yaşadığı için bir sıkıntı sürecinde birkaç gün sonra kendini toparladığında bu bitkimizi bu gövdelerden, bu dallardan tellerle sararak istediğimiz yöne çevirerek istediğimiz bir görüntüyü elde etmiş olacağız. Bu sargılar içerisinde bir yıl kalacak arkadaşlar. Ben bunu genellikle kış aylarında yapar, kış aylarında sökerim. Şimdi geçen yıl hazırladığım birkaç tanesini göstermek ve sargılarını sökmek istiyorum. Bakın burada yaptıklarımı göstermek istiyorum. Burada bir tanesi var. Bunu merakla bekliyorum. Gerçekten onu çok merak ediyorum.
Bunlar yaptıklarımın birkaç tanesi arkadaşlar. Yağmur başladı. Arka fondan gelen gürültü için özür diliyorum. Yağmuru da dört gözle bekliyorduk. Yağsın. Çünkü dağımızın, taşımızın, toprağımızın, çiftçimizin bu yağmura çok ihtiyacı var. Şimdi o gösterdiğim ağaçlardan bir tanesinin sargısını çözerek gelişim durumunu göstermek istiyorum. Şimdi bu ağacımızın sargısını buradan keseceğiz. Keserken dikkat etmemiz gerekiyor çünkü yüzeye doğru yaklaşmış olan, hemen streç filmin altında gelişmiş olan kök olabilir. Bu sebeple hızlı hareket etmemeliyiz. Evet, sargıyı tamamen kestik ve çıkardık. Şimdi o kayaya sardığımız köklerin gelişimine bir bakalım. Evet. Daha net bir görüntü elde edebilmek için şimdi bu düzeneyi suyla yıkayacağım. Ondan sonra son durumunu gözlemleyeceğiz ve kapanış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şurada doğal bir delik vardı kaya içerisinde ve kökün bir tanesini buradan bu delikten geçirip buradan çıkmasını sağladım. Şuradaki oyuntuya girmesini sağladım. Ve ardından şuradaki oyuntu ana merkezdi. Kök yoğunluğunu buraya yerleştirdim. Ve böylece çok güzel bir kaya üzerinde bonsai ağacı geliştirmiş olduk arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz, sıkıştırmanın etkisiyle gövdeyle kaya bütünleşmiş gibi. Yani ağacın gövdesi kayanın şeklini almış burada arkadaşlar. Ve zamanla da daha da bütünleşecek ve güzel bir görüntü ortaya çıkacak. Şöyle sarstığınızda ağacınızı kayayla birlikte sallanıyorsa işlem başarılı demektir. Eğer ağacınızı sarstığınızda sadece ağaç sallanıyorsa işlem henüz tamamlanmamış demektir. Bu ağacım için işlem tamamlandı arkadaşlar. Gayet tatmin edici, gayet güzel bir sonuç elde ettik.
Ağacımız kayayla çok güzel bütünleşti. Kayayı seçerken güzel seçerseniz ağacınızın şekline, ağacınızın eğikliğine, kayaların girintisi çıkıntısı uygun olursa çok daha kolay, çok daha güzel sonuçlar alırsınız arkadaşlar. Benim burada 3 köklü bir bitkim vardı. Kökün bir tanesini buradaki doğal delikten geçirdim ve buradan köklenmiş, delikten bir kökünü uzatmış, iki kökünü aşağı indirmiş gibi güzel bir görüntü ortaya çıktı. Zamanla şu kılcal kökler de kalınlaştığında görüntü çok daha güzel olacak. Ve böylece kaya üzerinde güzel bir bonsai ağacı oluşturmuş olduk. Umarım bonsai sanatına başlayanlar ve bonsai sanatına merak duyanlar için bilgi verici, ilham verici olmuştur. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.